Herkese selam, ben Abdülkadir. Bugün sizlere tam olarak yanımda gördüğünüz gibi bir Brawl Stars logosunun template'ini paylaşacağım. Evet arkadaşlar, tam olarak yanımda gördüğünüz gibi bir Brawl Stars logosunun template'ini paylaştım size. İndirme linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim.
Evet arkadaşlar, öncelikle PixelLab'a geldik. Daha sonra bu üstteki üç nokta işaretine tıklıyoruz. Ve buradan Open P L P File var. Buna tıkladıktan sonra benim size aşağıda verdiğim template burada gözükecek. Hemen ben buradan template'i açıyorum. Bu açamadım, bu değil. Hemen template'i açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir template'imiz var. Bunu nasıl düzenleyeceğiz hemen onu göstereyim size. Üstteki bu katman işaretine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi Phovı ve Montage yazıları var. Bunları istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan şuradaki e, kalem işaretine tıklıyorsunuz ve tekrar tıkladığınızda gördüğünüz gibi bunu düzenleyebiliyorsunuz. Buraya istediğiniz herhangi bir yazıyı yazabilirsiniz. Şöyle hemen sallayalım bir şeyler. Evet, gördüğünüz gibi istediğimiz yazıyı yazabiliyoruz. Aynı şekilde diğerini de yapalım. Hemen bunu da değiştirelim. Gördüğünüz gibi bu da değişiyor istediği gibi. Gayet güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine e, buradan istediğiniz gibi yerlerini değiştirip boyutlarıyla oynayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok bunlarda. Gayet güzel bir şekilde. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde istediğinizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenerek ve yorumlar kısmında belirterek bana iletebilirsiniz. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarak da bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.